Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yatakta 24 saat çıkıyoruz. Şimdi size diğer videoda denemiştim. Dördüncü oldu bakın bu. Dört seferdir video çekmeyi deniyorum. Bakalım tutmuş. Size bir sürprizim var bu arada. Deney denedim, olmadı arkadaşlar diğer videomda. 10 üzerinden 10. 10 üzerinden 10, 10 ya, alıyor yani puan olarak. Şimdi bunu almak isteyenler, ben alacağım yazmıyorum ama bir de kendini belirtmek için şey yapsın. Like atsın, abone olsun. İkisini yapsın yani. Ben öyle anlıyorum. Çünkü okullu olduğum için yorumları okumaya pek vaktim olmuyor ama gece bazen bakıyorum kaç abonem var falan diye. Ben hiç mavi yememiştim. Bir mavinin tadına bakmak istiyorum. Bu arada çok az yemeği var arkadaşlar. Beni görmüyorsunuz. Birazdan benim bir oyunum var. Onu oynarız arkadaşlar. Ama şuradan ayağımı attığım anda. Diğer videoda kazanmıştım ama annemin alması için bu videoyu da kazanmam gerek. Bebek kazanıyorum. Hadi bakalım. Ben kalırım diyorum burada 24 saat. Bu arada Pascal çıkarsa da kaybeder arkadaşlar. Oturdu oraya Pascal oğlum. Arkadaşlar. Annemin şarjı bitiyor. Bu arada şimdiden söyleyeyim mi? Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Değil, yapma bakalım. Şimdi video kendiliğinden birazdan kapanabilir. Kapanabilir. Yani şimdiden diyorum ben, bir videonun daha sonuna geldik. Diyemezsem şaşırmayın. Tamam mı? Tamam diyenler abone.
Abinin tadını pek beğenmedim. Neyse doydum şu an. Beni seven birine bundan bir tane vereceğim. YouTube'umda tabi. Arkadaşlar bu arada benim 3 defa çıkma hakkım var, söylemiş miydim hatırlamıyorum. Beni görüyor musunuz arkadaşlar? Videoyu sabitleyemedim de. Bir saniye sabitleyip geliyorum ben. Şimdi oldu mu? Ha, oldu. Ben biraz telefonla oynayacağım arkadaşlar. Bu arada size söylemiştim. Telefonun şarjı biterse size bay bay arkadaşlar diyemem. Ben ama gerçekten kalacağım. Siz beni seven zaten bana inanır. Beni sevenler inanıyor şu an bana. Ben kalıyorum. Ülker çikolatalı gofretimi yiyeceğim ya. Sizce ben şimdi kime açacağım? Yoruma yazar mısınız ricalarla? Gam'la başlar, Z ile biter. Sizce de Gamze Kart Ta. Yes yok arkadaşlar, Ta. Tabii Gamze Karta'yı izleyenler bilir. Oo, terk edilmiş akıl hastanesinde bir gece. Goril Faruk Ceren Yavuz. Bakalım bakalım. Bir sonraki, ay pardon arkadaşlar. Bir sonraki videom ne olsun? Kuromi çizimi ne olsun, ne olsun işte. Yorumlara yazanına kalp atacağım.
Bir tane köyde iki tane kadın sürekli büyü yapıyor.
Arkadaşlar ben korku videoyu kapattım. Başka bir video açtım.
3 yıl sonra kılıfını değiştirdim.
Evet.
Evet, ben öncelikle bu videoyu kullandım niye bu kadar enerjisi
Hı.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Kanalımıza hoş geldiniz. Ne haber
Pınar ve Burak açsın.
İyiyim Pınar, sen?
Ben de çok iyiyim. Bugün ne yapıyoruz?
Arkadaşlar, sosyal medyadan size bir soru sorduk. Bize yapamayacağımızı düşündüğünüz şeyleri söylediniz.
Siz bize yapamazsınız dediniz ama biz de buraya tam tersi olarak yapmaya geldik. Yani yaparım.
Yapabilecek misin? Ben de yaparım.
Kendime güvenim var. Yerin altına da dibine de girsem yine de yapabileceğime inanıyorum.
Ben de bugün çok özgüvenliyim. Gerçekten hazırım. Sen nasıl hissediyorsun?
Hı?
Ben de tamamen.
Yapamazsın.
Yavaştan sizin bize yapamazsınız dediğiniz cümleleri alacağız. Bundan önce arkadaşlar bu gibi alternatif şeylere katılmak istiyorsanız bizi Instagram hesaplarımızdan takip etmeyi unutmayın. Ve bu videoların da devamı gelmesi için ne yapıyoruz?
Videoyu beğenip abone oluyoruz.
O zaman hazırsak ilk görevimizi alalım.
Hazırız. Pınar'la bakalım. Makyaj malzemesini kıramazsın.
Sakın arkadaşlar, çok güzel.
Ya neden böyle bir şey yazdınız ki?
Bunun geleceğini tahmin ediyor olman lazım da.
Ama bir şey söyleyeceğim.
Hani Pınar Demir deyince akla makyaj gelir.
Evet arkadaşlar makyaj gelir de kıyamam ki hepsi benim bebeklerim.
Ama kıyarsın. Tam olarak da bu video o yüzden var.
Ama artık evet zorundayım. Benden bunu yapmamı istemişsiniz. Yani yapamazsın demişsiniz ama ben buna meydan okuyaraktan yapacağım. Buna zorundayım. Kalbim şu an o kadar sızlıyor ki ama yapmaya gidebilirim şu an.
Hadi gel. Yani bu videoda şey yok. Sen istediğini seçebilirsin. Sonuçta şunu şunu seçmek zorundasın diye bir şey değil.
Tabii aynen. Hiçbirini seçemem ama.
Ama seçeceksin.
<laughs> Ya.
Acaba bu soruyu sana kim sordu? Şey diyormuşum, bir 10 bin kişi bunu sormuştu.
Bu arada gerçekten arkadaşlar bu bir kişi değil. Bir sürü kişi yazmış bana bunu. Makyaj malzemesini kıramazsın.
Ben seçeyim mi?
Hayır sen sakın sakın sen seçme.
Video çekeceğim, en pahalısını seçeceğim.
Şuradan bakacağım ilk önce neyi kırabilirim.
Ay, bunlara nasıl kıyılır?
Vallahi kıyamam. Şu an çok kötüyüm. Şuradan kullanmadığım bir şey var mı?
Bu arada Pınar çoğu şeyi bundan daha rahat yapar. Bu Pınar için gerçekten çok zor bir şey.
Bu benim için en zor olan şey gerçekten. Seçmekte bile seçemiyorum şu an. Şunu kırayım bari.
Tamam.
Bu dudaklarımı biraz yakıyor. O yüzden kırabilirim. Daha rahatlıkla yakabilirim. Nasıl kıracağım bunu peki?
Nasıl kırabilirsin? Ya bir yere fırlatsan kırılmaz. Hatta tam tersi zemin zarar görür ve bir şeyle vurmak lazım.
O zaman şey yapayım. Lavabonun içinde kırayım bence.
Tamam.
Parçalandığını görelim.
Olur. Neyle kıracaksın? Neyle vuracaksın?
Çekiçle kırayım.
Tamam. <laughs> Çekiç alıp geliyorum.
5 minutes later.
Hazır mıyız arkadaşlar? Hiç hazır hissetmiyorum. Ve şu an var ya gerçekten kalbim paramparça olacakmış gibi hissediyorum.
Aynen aynen.
Olmuyor arkadaşlar, çivi çaktım resmen.
Olmuyor. Bence de
O zaman bunu camdan aşağı atsın. Bence çok iyi fikir.
camdan aşağı atılmayacak. Kimsenin olmadığı bir yerden atalım.
Eyvah. Olur mu?
Olur bence. Arkadaşlar balkonuma geldim ve artık balkondan fırlatıyorum. Baktım kimsecikler yok aşağıda. O yüzden bence artık atabiliriz. Hazır mıyız?
Sana güveniyorum. Gönül rahatlığıyla fırlatabilirsin. Çok mutluyum.
Of atıyorum o zaman.
Attı, atıyor. Nereye attı?
Ah!
Pınar kaç.
Pat.
Pınar
Arabanın Üstüne attım yanlışlıkla.
İnanamıyorum sana.
Ve gene kırılmadı bu arada, fark ettin mi?
Arkadaşlar iyi bizi bulurlarsa kamera kayıtları var mı diyeceğim.
Ay bir şey söyleyeyim.
YouTube'a video çekiyoruz.
Çok özür dilerim, çok özür dilerim. Arabanın şeyi neyse öderim yemin ediyorum. Ama yok bir şey söyleme. Yine kırılmadı arkadaşlar.
Yine kırılmadı.
Arabanın üstüne atmama rağmen kırılmadı hissettim ama yan bahçenin arabasına gitti.
Nasıl aşağı bırakacaktın?
Evet ben o kadar uçacağını zannetmedim.
Oha. Evet, İnşallah kapıyı çalmaz.
Aynen. Sıradaki göreve geçelim bence.
Benim hayatım aynen sıradaki göreve geçelim. Evet, açıyorum. En yakın arkadaşını arayıp artık onun hiç haz etmediğini söyleyemezsin.
Ay.
Söylerim ve bunu sizin yapacağım, için yapacağım arkadaşlar. Of.
Telefonum nerede?
Yani ağzım söylerim diyor ama gerçekten o kadar zorlanıyorum ki telefonum şurada.
Bence çok...
O zaman arayalım.
Ay. Çocuğun kalbi iner mi acaba bir anda?
Gerçekten. Alo.
Efendim Burak.
Orçun nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
İyi ben de ne olsun işte oturuyorum. Yalnız sana bir şey söyleyeceğim ya. Bunu bir süredir düşünüyorum. Hani böyle ne zaman söylediğimi de zorlamadım. Şimdi arayıp sana açıkça söyleyeceğim. Ya ben bir süredir senden çok haz etmiyorum.
Neden peki? Nasıl bu düşünceye vardın?
Yani bilmiyorum, sanki son zamanlardaki böyle arkadaşlarımız çok iyi değil. Bir de senin hareketlerin artık böyle bana batmaya başladı.
Allah Allah, ben pek bir şey yaptığını düşünmüyorum ama böyle düşünüyorsan saygı duyuyorum sana.
Aynen yani. O zaman artık görüşmeyelim.
Sen bilirsin ama keşke böyle olmasaydı.
Dur <laughs> kanka şaka yaptım. Şaka, YouTube videosundasın. Ay bak kalbim titriyor, tamam. Hepsi şaka bunların.
Ben araba sürüyordum bir de
Kaza mı yapıyordun Orçun?
az daha dedim ne oluyor yani istemeden.
<laughs> Sıkıntı yok değil mi? Şakaydı.
Yok yok, sıkıntı yok.
Tamam canım. Hadi görüşürüz, kendine iyi bak.
Görüşürüz, sen de kendine iyi bak.
Bay bay. İnanamıyorum arkadaşlar bunu yaptığıma. Allah'tan anlayışlı bir arkadaşım var. Hani böyle şey yapmadı. Ben korktum bu arada sayar söver diye. O zaman ben de seninle istemiyorum, görüşürüz falan. Az da arkadaşlığım bitiyordu. Az değilsiniz bu arada. Ama yaptık, başardım. Oh.
Evet, mission complete.
Aynen.
Bunu da tamamladık. Artık sıradakine geçelim bence ya.
Evet. Aynen, sıradaki görevimizi alabilirim.
Bu sefer de ben açayım, hep sen açtın ya.
Tabii ki. Bakalım arkadaşlar bizden ne yapmamızı istiyor?
Açmaz olaydım. Uzun ve yorucu rutinler geride kaldı. Cilt bakımım artık yeni makyaj rutinim. Nemlendirmede o, güneş korumasında o, makyaj etkisinde yine o. Eskiden ne çok uğraşırdık değil mi? Açtın ya.
Tabii ki. Bakalım arkadaşlar bizden ne yapmamızı istedi?
Açmaz olaydım. Babanı arayıp evinize haciz geldi diyemezsin.
Eyvah!
Kapatsam olmuyor.
Babamın kalbi var.
Babamın kalbi var gerçekten arkadaşlar, bunu yapmayın.
Ama yapacağız. Arkadaşlar siz istediğiniz bunu yapmak zorundayız. Yani bugün ne gelirse hepsine, eğer böyle çok ekstrem bir şey değilse mutlaka yapacağız.
Video kapanırsa bu arada merhaba görüşürüz arkadaşlar diyemem bu arada, haberiniz olsun,
Gerçekten yaparız ya.
Bunu
Tamam.
şimdiden yine de
yapacağım bu arada.
Bunu
söyleyeyim.
Bir oyunculuğa girmem yok mu?
yaparken nasıl yani?
Bak şimdi sadece seyredin. Sadece seyredin.
Efendim oğlum.
Alo baba, benim Pınar. Neredesin? Gittin mi işe?
Ha.
Ha, bir şey söyleyeceğim sana.
Alın biraz da siz izleyin.
Ama korkma, sakin ol.
He.
Şey, eve haciz geldi.
Aa, dalga mı geçiyorsun ya?
Yok vallahi geldiler baba. Ne yapacağız? Ne yapmamız gerekiyor?
Kızım dalga mı geçiyorsun? Kim, ne oluyor ya?
Vallahi geldiler baba. Şimdi annemle abim İçeride salonda duruyorlar. Televizyonu falan yazıyorlar. Reçeteye o şeyi yazıyorlar. PlayStation'ları, PlayStation, bütün teknolojik eşyaları
Geliyorum ben. Gittim öyle işte.
Baba baba yok yok şaka. <laughs> Şaka yaptık baba, böyle bir şey yok. Şu anda YouTube videosundayız. Dediler ki babanı arayıp haciz, eve haciz geldi diyemez.
Ulan o kameraları oğlum kim ya? Vallahi döverim onu.
Onlar şaka, tamam mı? YouTube videosundasın.
Öyle şaka mı olur lan?
Tamam. Tamam, kapatıyorum. Hadi bay bay. İnanamıyorum.
Ay, ama demedim mi oyuncu?
Arkadaşlar yaptık. Ya daha doğrusu Pınar yaptı. Tebrik ederim. Şöyle bir alkış hak ettin gerçekten.
Teşekkür.
Çok iyiydi. Ben biliyorum arkadaşlar, babam zaten 65 yaş üstü bir adam. Kalbi var yani, her şeyi var, tansiyonu falan var. Biraz daha uzatsaydık gerçekten kötü olabilir sağlık açısından.
Ay evet, daha uzatamazdım.
O yüzden tam kıvamında bence bitirdik. Okulu da atlattık. Yemin ediyorum üzerimden yük kalktı. Her gelin yapıyoruz Pınar, farkında mısın?
Evet. Gerçekten hepsini yapıyoruz arkadaşlar.
Mükemmeliz.
Like atmayı unutmayın. Sizin için yapıyoruz bunları arkadaşlar.
Evet.
Sizin istediklerinizi yapıyoruz. Evet.
Hazır mısın? Vallahi korkmaya başladım. Az da buz bir şeyler değil yani.
Artık bir yerinde alalım. Artık sakin.
Tabii sonra yavaştan dışarıya çıkmaya başlayacağız arkadaşlar. Bakalım orada bizi neler bekliyor.
Heh.
Videoyu sakın ilerletmeyin. Efsane bir video olacak. Dışarı çıkacağız. Of.
Daha dışarıda başımıza neler gelecek Allah bilir.
Heyecan yüksek. O zaman diğer görevi alabiliriz. Güzel, ben açıyorum.
Arkadaşlar çantam, ben telefona baka baka sıkıldım. Çantamda ne var çekeceğiz şimdi. Ama çantamda ne var çekerken bu arada şey olabilir. Video kapatamayı, kalemlik var. Ya ben istemiyorum. Vazgeçtim ya bundan. Ne yapalım? Video bu arada 14 dakikalık olmuş. Bir tebrik edin beni. Pardon arkadaşlar, pardon, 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 pardon. Bir kere çıkacağım arkadaşlar. Çıkma hakkımı sizin için kullanıyorum. Çünkü kamera yere yapıştı. İki defa çıkma hakkım kaldı. Sizin yüzünüzden. Pardon. Sizin yüzünüzden iki defa çıkma hakkım kaldı.